Sevgili dostlar, bu hafta ekonomi dünyasının karmaşık ve çoğu zaman anlaşılması güç olan bir konusuna değineceğiz: vergi düzenlemeleri. Her ne kadar ekonomist olmasam da bu konunun her birimizi etkilediğine ve bu nedenle de herkesin anlaması gerektiğine inanıyorum. Bu yüzden yüz kırk slaytlık bir sunumu didik didik ederek vergi düzenlemelerinin inceliklerini sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle sunumun hazırlanışı oldukça etkileyiciydi. Ancak içerik olarak hem spekülatif unsurlar barındırdığını hem de temel yaklaşım açısından bazı sorunlu noktalar olduğunu gördüm. Mehmet Şimşek'i de tabii bu bağlamda anmadan geçemeyeceğim. Kendisiyle birkaç kez yemek yeme fırsatım oldu ve onu iyi bir bürokrat olarak tanıdım. Uluslararası piyasalar ve Türkiye için kariyeri boyunca önemli başarılar elde etti. Ancak itibardan tasarruf olmaz sözünün de sahibi olan Şimşek, itibarın sadece lüksle değil, duruş, kararlılık ve sürdürülebilirlikle de oluştuğunu gayet iyi biliyor. Fakat uygulamada bunu henüz yeteri kadar görmüş değiliz. Göreve geldiği günden bu yana siyasi performansının teknik performansın önüne geçtiğini düşünenlerden biriyim. Üzerine büyük bir sorumluluk var. Bu konuda kuşku yok. Ancak ekonomiyi sadece rakamsal olarak e, yaklaşma eğiliminde olduğunu gözlemliyorum. Ekonomiyi rayına oturtmak için matematiksel hesaplar elbette önemli. Ancak güven, demokrasi, hukukun üstünlüğü ve yatırım iklimi gibi unsurlar da en az matematik kadar hayati. Vergi düzenlemelerine dönecek olursak, yeni düzenlemelerde öne çıkan bazı maddeler var ki bunlar iş dünyasını ve bireyleri doğrudan etkileyecek. Örneğin K D V oranlarında yapılan değişiklikler, tüketici harcamalarını ve dolayısıyla piyasa dinamiklerini önemli ölçüde etkileyebilir. Burada özellikle eğitim ve sağlık hizmetlerindeki K D V oranlarının düşürülmesi bu sektörlerdeki hizmetlere erişimi artırabilir ve uzun vadede toplum sağlığına olumlu katkılar sağlayabilir. Bir diğer önemli nokta ise kurumlar vergisi oranlarında yapılan değişiklikler. Bu değişiklikler özellikle KOBİ'ler için önemli. Çünkü düşük kurumlar vergisi oranları bu işletmelerin yatırım yapma kapasitelerini artırabilir ve ekonomik büyümeye katkıda bulunabilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Vergi indirimlerinin hükümetin gelirlerini azaltması ve bu durumun kamu hizmetlerinin finansmanını olumsuz etkilemesi riski. Bu nedenle vergi indirimlerinin dengeli ve sürdürülebilir bir şekilde yapılması gerekiyor. Ayrıca vergi kaçakçılığı ile mücadelede atılan adımlar da göz ardı edilmemeli. Yeni düzenlemeler vergi kaçakçılığını önlemek için daha sıkı denetimler ve cezalar öngörüyor. Bu hem adil bir vergi sistemi oluşturmak hem de devletin kaynaklarını korumak için elzem.
Ancak bu süreçte işletmeler üzerindeki yükün artabileceği ve bürokrasinin çoğalabileceği endişesi var. Dolayısıyla bu denetimlerin iş dünyasıyla uyum içinde ve verimli bir şekilde yürütülmesi büyük önem taşıyor. Vergi düzenlemelerinin sosyal adalet açısından da değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Gelir dağılımı eşitsizliklerini azaltacak ve düşük gelir gruplarını destekleyecek politikalar vergi sisteminin temelini oluşturmalı. Örneğin asgari ücretlilerin ve dar gelirli ailelerin vergi yükünün hafifletilmesi toplumsal refahın arttırılmasına katkı sağlayabilir. Denetimleri arttırmamız lazım. Ee, buna şöyle bir örnek vermek istiyorum. Yani tabii işte denetimlerin artırılması vergi, adaleti ve şeffaflık için hayati bir adım olacaktır. İşte günümüzde büyük şirketlerin gelir vergisi ödememek için kullandığı karmaşık yapılar ve para transferleri finans dünyasının bir gerçeği haline gelmiştir. Ee, bu tür mali manevralar denetçi yardımcıları gibi kariyerinin başındaki profesyoneller tarafından bile kolaylıkla gözlemlenebiliyor. Eğer bu durum sektörün yeni gelenleri tarafından fark edilebiliyorsa kesinlikle daha geniş bir bilinç düzeyinde de malum bir konudur. Hollanda örneğinde olduğu gibi vermek istediğim örnek aslında buydu. Büyük küçük demeden tüm işletmelere denetim zorunluluğu getirilmesi vergi kaçakçılığı ve yasa dışı finansal akışlarını önlemede etkili bir yöntem olabilir. Ancak Türkiye'de neden bu tür adımlar atılmıyor? Neden alın teriyle kazanan gençlerin üzerindeki mali yük arttırılıyor? Neden bir çift ayakkabı veya yurt dışı seyahati için bir yıl boyunca para biriktiren gençlerden dünyada eşi benzeri görülmemiş bir artışla üç bin lira yurt dışı harcı alınıyor? Şimdi bu soruların cevapları vergi politikalarının sadece mali gelir elde etmeye yönelik değil, aynı zamanda sosyal adaleti ve ekonomik eşitliği de gözetmesi gerektiğini gösteriyor. Denetimlerin arttırılması, vergi tabanının genişletilmesi ve vergi kaçakçılığının önlenmesi devletin gelirlerini arttırmanın yanı sıra adil bir vergi sistemini oluşturmanın da temelini oluşturmak zorunda. Türkiye'de üretilmeyen spor ayakkabısına yüzde elli vergi. Bu şu anki gündemin konusu olmasa da çok yakın zamanda karşımıza gelen konulardan biriydi. Neydi bu? Tüketici üzerinde büyük bir mali yük oluşturuyor ama komik olan taraf Türkiye'de üretilmeyen spor ayakkabılarına getirilen yüzde ellilik bir vergi vardı.
Bu neyi sağladı? Tüketicilerin alım gücünü azaltmakla kalmadı. Aynı zamanda uluslararası ticarette rekabet gücümüzü de etkiledi. Bir yandan yerli üretimi koruma teşviki taşıyor gibi gözükse de aslında tüketicilere daha az seçenek sunarak, yüksek maliyetler yaratarak ters etki yarattı. Yurt dışı harcının üç bin liraya çıkarılması konusu ise yurt dışına seyahat etmek isteyen vatandaşlar için caydırıcı bir unsur haline gelmiştir lafı da biraz bence komik bir ibare e, olarak algılanması gerekiyor. E, seyahat özgürlüğü, kültürel etkileşim bir toplumun gelişimi için çok önemli unsurlar. Bahşiş hizmet sektöründe çalışanların önemli bir gelir kaynağıdır ve genellikle müşteri memnuniyetinin bir göstergesi olarak kabul edilir. Ancak bahşişten vergi alınması bu gelirin doğasına aykırı bir uygulama olarak görülebilir. Bahşiş resmi bir ödeme olmaktan ziyade kişisel takdirin bir ifadesidir ve bu nedenle vergilendirilmesi hem hizmet verenlerin hem de müşterilerin üzerinde ek bir mali yük oluşturabilir. Bahşişten vergi alınması hizmet kalitesini ve müşteri memnuniyetini teşvik etmek yerine bu unsurları da olumsuz etkiler. Ayrıca bahşişlerin vergilendirilmesi hizmet sektöründe çalışanların gelirinde belirsizlik yaratabilir ve bu da iş güvencesi ve finansal istikrar açısından endişe yaratır. Yapısal sorunlar var ve ithalata bağımlılık var. Ee, bu konuda da yeterince bir aksiyon alınmadığını gördüm. Türkiye'nin ekonomisinde yapısal sorunlar özellikle üretim sektöründe kendini gösteriyor. İthalat yapmadan üretimin mümkün olmadığı birçok durum var. Bu yerli üreticilerin rekabet gücünü azaltıyor ve ekonomiyi dışa bağımlı hale getiriyor. Yerli üretimin teşvik edilmesi ve ithalata olan bağımlılığın azaltılması ekonomik kalkınma ve sürdürülebilir büyüme için kritik öneme sahip. Yerli üretimi desteklemek adına atılacak adımlar hem üreticilerin hem de tüketicilerin yararına olacak. Yerli üretimin güçlendirilmesi dış ticaret dengesini iyileştirebilir, istihdamı arttırabilir ve ekonomik bağımsızlığı sağlayabilir. Ancak bu süreçte ithalatı tamamen engellemek yerine ithalat ve yerli üretimi dengeli bir şekilde yönetmek gerekiyor. Yerli üreticilerin teknoloji ve inovasyon kapasitelerini arttırmak bu dengenin sağlanmasında önemli bir rol oynayacaktır. Vergi düzenlemeleri ve orta vadeli programın zamanlamasını da e, konuşalım kısaca. Şimdi vergi düzenlemelerin etkinliği ve başarısı aslında büyük ölçüde zamanlamaya bağlı. Yani bunu iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı e, orta vadeli programına sıkıştırmışlar ama bu sıkıştırılan vergi düzenlemeleri bu açıdan eleştirilebilir bir hamle.
Zira vergi politikalarının etkileri genellikle uzun vadeli olup iki yıllık bir süreçte sonuçlarını göstermesi beklenemez. Bu durum düzenlemelerin hızlıca uygulanmasını ve kısa sürede sonuç almayı hedefleyen bir yaklaşımı işaret ediyor ki bu da genellikle yetersiz kalır. Genel seçimlerin üzerinden geçen bir yıldan fazla süre ve yerel seçimlerin ardından vergi düzenlemeleri için uygun bir zaman dilimi olduğu düşünülebilir. Ancak meclisin tatile gireceği son günlere kadar beklenmesi bu düzenlemelerin aceleye getirildiğini ve yeterince kapsamlı bir tartışma ortamı oluşturulmadığını gösteriyor. Daha sağlıklı bir yaklaşım bu konunun iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz beş yıllık kalkınma planına dahil edilmesi ve background çalışmaların erken bir aşamada başlatılması ile olabilirdi. Bu sayede daha geniş bir perspektiften ve uzun vadeli sonuçlar gözetilerek bir strateji geliştirilebilirdi. Bir diğer konu sürekli gündemde olan e, Hazine ve Maliye Bakanımızın kaynak arayışı. Mehmet Şimşek'in iki bin yirmi dört yılı bütçesi için ek kaynak arayışı içinde olduğu herkes tarafından biliniyor. Öngörülen iki virgül altı trilyon lira bütçe açığını düşürmek ve finans çevrelerine iyi bir performans sergilemek amacıyla bir trilyon lira ilave kaynak bulma çabası vergi düzenlemelerinin ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Ancak kamuoyu ile paylaşılan ve iş dünyasına anlatılan vergi düzenlemeleri bu hedeflerden uzakta görünüyor. Düzenlemelerin uzun vadeli sonuçlarına odaklanan Şimşek, kısa vadeli kaynak yaratma baskısı altında kalıyor. Bu durum vergi politikalarının aciliyetle değil, daha planlı ve stratejik bir şekilde ele alınması gerektiğini ortaya koyuyor. Asgari kurumlar vergisi ve yerli şirketler, yabancı şirketler için yüzde on beş asgari kurumlar vergisi uygulaması genel kabul görmüşken, yerli şirketlerin ve e, bu vergiyi ödemesi gerektiği konusu aslında bir diğer önemli husus. Fakat burada da bu düzenlemenin yürürlüğe giriş tarihinin iki bin yirmi dört yılı başına kaydırılması ve vergi gelirlerinin en erken iki bin yirmi beş yılında sağlanacağı düzenlemenin kısa vadeli bir etkisi olmayacağını gösteriyor. K D V iadelerine gelelim. K D V mükelleflerinin devreden alacaklarının iade edilmesi konusu yeni düzenlemeler arasında öne çıkan bir başka mesele. Maliyenin kayıtlarına göre bir virgül iki milyon K D V mükellefinin beş yıldır devreden K D V alacağı altı yüz yetmiş beş milyar lira seviyesinde.
Bu alacakların iadesi mükelleflerin nakit akışını iyileştirecek ve işletmelerin finansal sağlığına katkıda bulunacak bir adım olarak görülüyor. Ancak bu iadelerin vergi incelemesi sonucunda gelir ve kurumlar vergisi matrahının tespitinde gider olarak dikkate alınması iki önemli sorunu beraberinde getiriyor. Birincisi, beş yıl içinde yaşanacak enflasyonun K D V alacağını değer kaybına uğratması. İkincisi ise gider kaydının vergi incelemesine bağlı olması. Bu durum mükellefler için ek bir belirsizlik ve bürokrasi yaratıyor. Vergi reformu konusuna gelelim. Şimdi bu durumlar karşısında vergi reformu ifadesinin kullanılması vergi adaleti ve mükellef hakları açısından sorgulanabilir. Gerçek bir vergi reformu mükelleflerin haklarını koruyan adil ve şeffaf bir vergi sistemi oluşturmayı hedeflemelidir. Mehmet Şimşek'in atması gereken adımlar, hükümetin orta vadeli programda belirttiği gibi iki bin yirmi dört yılı için ilave kaynak yaratma adına geçtiğimiz aylarda vergi harcamaları kalemlerini gözden geçirmek olabilirdi. Bu daha etkili ve hızlı sonuçlar doğurabilecek bir strateji olarak aslında vergi düzenlemeleri için uygun bir iklimin olmadığı, belki de Mehmet Şimşek dışında herkes tarafından biliniyordu. Ben Mehmet Şimşek'in de çok iyi bildiği kanaatindeyim. Fakat farklı baskılar ve, e, zaman yönetimi konusunda bu duruma, e, mecbur kılınıldığı kanaatindeyim. Bu vergi politikalarının sadece mali boyutunu değil, sosyal ve ekonomik etkilerini de göz önünde bulunduracak kapsamlı bir şekilde ele alınması gerektiğini gösteriyor. Türkiye'nin ekonomisinde kayıt dışı ekonomi oranının yüksek olması, resmi ekonomik göstergelerin gerçek durumu tam olarak yansıtmamasına ve devletin vergi gelirlerinde önemli kayıplara yol açılmasına neden ol-, oluyor. Eğer kayıt dışı ekonomi oranı yüzde otuz gibi bir seviyeden yarıya indirilebilirse, bu durum ekonomi üzerinde çok yönlü ve olumlu etkiler yaratacaktır. Öncelikle vergi tavanının genişlemesiyle devletin elde ettiği gelirler artacak ve bu ek kaynaklar eğitim, sağlık, altyapı gibi kritik alanlarda yatırımlar için kullanılabilecektir. Ayrıca kayıt dışı ekonominin azalması, iş güvencesi ve sosyal güvenlik haklarından mahrum kalan çalışanlar için de daha adil ve güvenli bir çalışma ortamı anlamına gelecektir. Türkiye'nin ekonomik ve sosyal kaldın-, kalkınmasını sürdürülebilir bir seviyede taşıyabilmesi için yapısal reformlar kaçınılmaz bir gereklilik haline gelmiştir. Kamu sektöründe yapılacak reformlar bu sürecin en önemli ayağını oluşturmalıdır. Mevcut durumda askeri personel hariç beş buçuk milyon civarında memurun bulunduğu ülkemizde Liyakat esasına dayalı bir yapılanma ile iki milyon memurun devlet işlerini yürütebileceği bir sistem mümkündür. Ben bunu şiddetle savunuyorum ve bu sadece maliyetleri düşürmekle kalmaz, aynı zamanda verimliliği ve hizmet kalitesini de artırabilir. Ayrıca mevcut sistemde altı yüz olan milletvekili sayısının üç yüze indirilmesi parlamentonun daha etkin ve verimli çalışmasını sağlayabilir ve sağlayacaktır da. Cumhurbaşkanlığına bağlı departman ve başkanlık sayısının yarıya indirilmesi de benzer şekilde bürokrasiyi azaltacak ve karar alma süreçlerini hızlandıracaktır. Bu tür bir yeniden yapılanma gereksiz harcamaların önüne geçerek kaynakların daha etkili kullanılmasını sağlayacak ve devletin işleyişini daha şeffaf ve hesap verilebilir kılacaktır. Yapısal reformlar sadece mali disiplin açısından değil, aynı zamanda hükümetin vatandaşlara sunduğu hizmetlerin kalitesini arttırarak toplumsal refahın yükseltilmesine de katkıda bulunacaktır.